Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber beta sürümüne girdim. Oyuna yeni gelecek olan özellikleri falan göstereceğim. Sizlere yeni modu tanıtacağım. Baya güzel şeyler var. Biraz da eksi yanları var. Hepsini size şimdi göstereceğim. İsterseniz önce direkt 4 tane gelecek olan farklı farklı özellikler var. Önce onlardan size bahsedeyim hızlı bir şekilde. Daha sonrasında devam edelim. Arkadaşlar öncelikle sizlere elementleri anlatayım. Elementleri lobideyken seçebiliyorsunuz. Yani oyun içerisinde kullanacağınız özellikleri lobide size soruyor. Hangisiyle maça girmek istersin diyor. Buradan aşağıdaki kısma tıkladıktan sonra 4 tane element çıkıyor karşımıza. Bir tanesi ateş, bir tanesi su, bir tanesi hava, bir tanesi de ışınlanma özelliği olan bir element arkadaşlar. Bunun İngilizcesini bilmiyorum, Türkçesini de bilmiyorum ne olduğunu. Bence bu ışınlanma diye geçmeli. 4 tane element var arkadaşlar bu şekilde. Biz şöyle ateşi seçelim. Size bir ateşi göstereyim hemen. Daha sonra hızlı hızlı diğerlerini de göstereceğim maç içerisinde. Bu arada hazır şu an uçağa binerken uçağın kalkışını da görün arkadaşlar. Uçağın animasyonu bu şekilde olacak. Yeni modda, yeni sezonda. Bu şekilde bir animasyon olacak. Böyle bir ışınlanma durumu var sanırım. Oradan nasıl geçti ben de anlamadım ama <laughs> güzel olmuş, güzel olmuş. Beğendim. O kadar da kötü değil. Şimdi hızlı bir şekilde elementi sizler için bir deneyelim canlar. Şimdi sizlere ateş elementini göstereyim canlar. Sağ alt kısımdaki normal her sezon olduğu gibi bir tane buton geliyor biliyorsunuz özellikleri kullanmak için. Ateş butonumuza basıyoruz. Şu anda ateş özelliğimiz aktif edildi. Ateş butonuna bastığımız zaman böyle bildiğiniz yumrukla yere ya da düşmana artık ateş ediyoruz canlar. Onların bulunduğu bölgeyi yakıyoruz. Hem vurduğumuzdan hasar alıyor hem de ateşteyken, ateşin içindeyken yanıyor düşmanlar canlar. Bilginiz olsun. Ateş elementi bu şekildeydi. Şimdi geldik su elementine arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde bir butonu var. Sağ alt kısımda görüyorsunuz şu anda. O butona bastığımda bu şekilde önümüze bir kalkan açılıyor. Su elementinde sadece kalkan var arkadaşlar. Bu kalkan şu anda mermi geçiriyor ama beta sürümünden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben şu anda. Oyunda tamamen geldiği zaman bu mermi geçirmeyecektir. Ayrıca bu kalkanı hareket ettirebiliyorsunuz. Sağdaki joystick'i görüyorsunuz. Şu an onunla istediğim kadar ilerletebiliyorum ya da sola ya da sağa çekebiliyorum ya da kendime doğru çekebiliyorum kalkanı şu an gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz canlar, bilginiz olsun. Şimdi geldik hava özelliğine arkadaşlar. Hava özelliğinde de aynı şekilde bir adet buton bulunuyor. Butona bastığımızda bu şekilde havaya yükselip istediğimiz kadar ilerleyebiliyoruz. 5 saniye boyunca yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 4 olması lazım. Şimdi tekrardan hava özelliğine basacağım arkadaşlar. Burada önemli olan bir konu var. Onu hemen göstereceğim sizlere. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. Hava özelliğine bastığınız zaman ilerlerken bakın fark ediyorsanız önünüzde bir kalkan var. Buradan mermi geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum ama muhtemelen ön taraftan mermi almayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz kalkan şeklinde önüne doğru bir hava akışı oluşuyor. Muhtemelen oradan da mermi geçirmeyeceksiniz. Onu şu an deneyemiyorum. Burada çünkü gerçek oyuncu yok canlar. Botlar da oradan vuramaz bizi. O yüzden onu deneyemeyeceğiz. Hemen geçelim diğer özelliğimize. Şimdi geldik ışınlanma özelliğine arkadaşlar. Bence en güzellerinden bir tanesi bu. Bir de bu hava özelliği benim çok hoşuma gitti işlerinde bu 4 elementin. Şimdi bu ışınlanma özelliğine basıyorum.
Ortaya bir geyik çıkartıyoruz. Bu geyiğe dönüşüyoruz arkadaşlar. Karakterimiz orada kalıyor sabit. Bu geyikle istediğimiz yere kadar gidebiliyoruz. Bu arada bunun turbosu da var. Soldaki butonu görüyorsunuz zaten. Bu şekilde ilerliyoruz. Mesela karakterim şu an arka tarafta. İstersem eğer buraya ışınlanabilirim. İstersem de cancel skill yani iptal et diyerekten aynı yerime dönebilirim arkadaşlar. Burada teleport yazıyor farkındaysanız sağda. O teleport özelliğine bastığım zaman direkt buraya ışınlıyor beni. Konuşamadım, çok özür dilerim. Buraya beni ışınlıyor 5 saniye içerisinde. Oradan direkt buraya gelmiş oluyorum canlar. Bilginiz olsun. Şu botu da keseyim de. Hadi bakalım. Botçuk. Görüşürüz. Şimdi geldik küçük etkinlikler arkadaşlar. Haritanın 4 bölgesinde küçük etkinlikler bulunuyor. Şöyle ben hemen bir tanesini atlıyorum. Zaten diğerlerinin yerini görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde buraya atlayalım. Size burayı göstereyim. Zaten hepsinin boyutu ve düzeni aynı şekilde. Yani hepsi aynı düzende. Değişik bir bölge falan yok yani. Hepsi 4 tane etkinlik alanı var küçük. Hepsi de aynı canlar. Küçük etkinlik alanı bu şekilde gözüküyor arkadaşlar havadan baktığımız zaman. Etrafı dağlarla çevrili, taşlarla çevrili, içerisi orman gibi böyle karışık bir yer yapmışlar. Etkinliğin içi bu şekilde arkadaşlar. Bu taraflar kenar tarafları yani ormanlık alanlar. Onun haricinde bu taş kısımlarda ev bölgeleri oluyor. Etkinliğin her yerinde şu şekilde sandıklar var canlar. Bu sandıklardan normal klasik lootlar çıkıyor. Küçük etkinlik genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Etrafı ağaçlarla ve kayalarla çevrili. Yerler çimenlik. İçerisi de bu şekilde canlar. Bayağı dolu dolu ev var. Yani bayağı bir gizli saklanma bölmeleri falan var. Hatta alt katı da varmış. Alt katını da gösterelim sizlere. Alt katı da bu şekilde canlar. Etkinliğin küçük etkinlik ve büyük etkinliğin her yerinde neredeyse şu sandıklardan var. Bu sandıkların içerisinden de bildiğiniz normal klasik lootlar çıkıyor. Silahlar çıkıyor canlar. Drop silah falan çıkmıyor onlardan. Onun haricinde etkinliğin bazı bölgelerinde su bölgelerinden var. Bunların içerisine girdiğiniz zaman bayağı bir yükseğe falan zıplıyorsunuz, uçuyorsunuz falan. Hemen aktif olsun göstereyim sizlere. Aktif oldu, şöyle geliyorum. Bu şekilde canlar, şu an kafam oraya çarptığı için olmadı ama bayağı bir yükseğe zıplatıyor sizi. Hatta bir daha gireyim içerisine. Aynen bu şekilde. Birazcık yavaş iniyor yere ama sonuç olarak bizi bayağı bir yükseltiyor. Bilginiz olsun. Bunların haricinde arkadaşlar etkinliklerin küçük ve büyük etkinliklerin her yerinde neredeyse şu özelliklerden var. Bunu aldığınız zaman hızlı koşabiliyorsunuz ve uzağa zıplayabiliyorsunuz canlar. Bilginiz olsun. Çok kısa bir süreliğine oluyor ama bu. Böyle bir saniyelik falan yani. Ayrıca arkadaşlar küçük etkinliklerde bu şekilde portallar bulunuyor. Bunun içerisine doğru girdiğinizde gir derseniz, butona basarsanız eğer sizi en yakındaki büyük etkinliğe ışınlıyor. Bilginiz olsun. Ayrıca arkadaşlar panda aracının çıktığı yerde tam olarak burası. Küçük etkinliklerde bu tahtayı gördüğünüz zaman, bu sandığı gördüğünüz zaman bilin ki buradan panda çıkacak. Şu anda göremiyoruz pandayı. Bunun sebebi beta sürümünde olmamızdan kaynaklı. Şu an muhtemelen bir hata mata olduğu için onu kaldırdılar ama tekrardan getirecekler. Buradan hatta panda varken buradan besle dediğiniz zaman pandayı besleyebiliyorsunuz.
Aynen bu şekilde önüne atıyorsunuz ve o yiyor şu anda. Belki şu an buradadır ama biz görmüyoruzdur. Ben şu an göremiyorum çünkü beta sürümünde olduğum için kaldırmışlar. Muhtemelen %90 ihtimalle geri gelecek zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. Dediğim gibi canlar, etkinlik alanı bu şekilde. Küçük etkinlik alanları. Şimdi geçelim en bomba yere, büyük etkinliğe geçelim canlar. Büyük etkinlik alanlarını da hemen sizlere gösteriyorum. Hatta büyük etkinliğe geçmek için de arkadaşlar şuradaki portalı kullanalım. Buradan hemen gir diyorum. Animasyonu da bu şekilde, bunu da görmüş olun canlar. Oraya bastığınız zaman direkt gördüğünüz gibi ışınlanma yerine geldik. Şu anda adadayız aslında. Yukarıdayız. Etkinlikler biliyorsunuz ki yerde değil bu sezonda. Şöyle hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar büyük etkinlik alanını da size göstermiş olayım. Büyük etkinlik alanı bu şekilde canlar. Girişini görüyorsunuz şu anda. Hemen şuradan göstereyim. Burası ana büyük mekan. Asıl fightlar burada dönecek canlar. Hatta drop sandığı da burası aslında. Buraya gelip aç dediğiniz zaman burayı açabileceksiniz canlar. Burayı açtığınızda sizlere drop sandığı, drop lootları verecek. Açılma animasyonu da bu şekilde ama açılma animasyonu bana çok uzun geldi. Yani yaklaşık bir 15 saniye kadar mı diyeyim? 15 saniye rahat var bence. 15 saniye boyunca bunun açılmasını bekliyorsunuz. Hani sağdan soldan birisi gelse sizi çok rahat bir şekilde vurabilir. Umarım bu süreyi kısaltırlar. Şu şekilde hemen çıkanları göstereyim. P90 çıkmış ve MG çıkmış canlar. Bir de kendini canlandırma kartı çıkıyor. Yani şok cihazı çıkıyor daha doğrusu. Bu arada bu etkinlikte canlanma kartı yok arkadaşlar. Sadece etkinliğe özel bir canlanma var. Büyük etkinliklere geldiğiniz zaman sol üstte görüyorsunuz kalbim şu an kırmızı sarı yanıyor. Öldüğüm zaman bir tane daha canım olacak ama tekrar ölürsem canım olmayacak. Tekli mod için geçerli bu. Ama takımlı modda ya da eşli modda oynarsanız eğer canlanma kartı haricinde burada öldüğünüz zaman takım arkadaşınız sizi kaldırabilir. Burada ölebilirsiniz. Yani toplam 3 defa canlanabilirsiniz arkadaşlar aslında. Canlanma kartı yok sadece. O biraz eksi olmuş, kötü olmuş. Orada artık yapacak bir şey yok diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar etkinlik alanında bu şekilde. Hemen şöyle hızlı bir şekilde sizlere buralarda göstereyim. Burada bu şekilde yapılar var canlar. İçerisi bu şekilde. Etrafı yine aynı şekilde kayalar ve ağaçlarla çevrili. Tam olarak bu şekilde. Bayağı güzel olmuş aslında. Ben bu etkinlik alanını beğendim. Hoşuma gitti açıkçası. Bir de yukarıda olması da ayrı bir hoşuma gitti. Ekstra olarak size göstermem gereken bir şey daha var canlar. Onu da göstereyim. Buradan tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz sağ altta bir buton çıktı. Ona bastığınız zaman bu sarmaşıklı bölgelerden, bu sarmaşığın olduğu yerlerden bu şekilde tırmanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ek olarak etkinliğin orta kısmı bu şekilde canlar. Burası tamamen etkinliğin aslında en çok fight'ın döneceği yer. Bu arada hava kararma olayı varmış. Şu an fark ettim onu. Bildiğiniz hava karardı. Farkındaysanız hava biraz değişti. Havai fişek falan patlıyor havada. Bu muhtemelen yeni yılla alakalı bir şey canlar. Tekrardan çok teşekkür ederim verdiğiniz destekler için. Kendinize çok iyi bakın. Etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Umarım yeni sezonda güzel ranklar kasarsınız. Güzel bir şekilde oyununuzu oynarsınız. Ben yeni sezonda eşli kasmayı düşünüyorum. Sıralamaya kasmayı düşünüyorum. Yayınları izlemek, kaçırmak istemiyorsanız eğer dediğim gibi kanala abone olabilirsiniz canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.